Herkese selam arkadaşlar. Bugün tam tamına üç aydır girmediğim oyun olan Valorant'a tekrardan başlıyoruz. Gelin bakalım üç ay sonra üçüncü rank maçımıza bakalım. Çünkü ben e, daha önce iki tane kendim rank maçı oynadım. Gelin hızlıca videoya geçelim. Bu. Evet arkadaşlar, girdim oyuna şu şekilde. Bakın göstereyim kariyerimde. Oyna kariyer. Ben size iki maç mı dedim? Kaç maç yapmışım? <laughs> Bayağı da yapmışım. sekiz Ekim bakın. sekiz Ekim iki üç dört beş altı yedi sekiz. Bakın on iki Ekim'de oynamışım en son. sekiz maç atmışım. <laughs> Pardon, üç maç dedim. Kusura bakmayın. Ama şöyle göstereyim. Göstermemezlik yapmayayım. Her şey bakın. Bakın şu ilk maçım. Bakın ilk maçım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on maç mı yapmışım ne? <laughs> on maç yapmışım, yalan olmasın. Öyle bir oynayayım dedim. Bakın belli zaten ilk maçımda yedi vurmuştum. Şimdi yine bakın en son kaçında oynamışım? on ikisinde oynamışım. Bugün ayın kaçı? on dördü. Şöyle gözüküyorsa on dördü. Bugün ayın on dördü. Bakalım ayın on dördü. Şimdi ne yapacağız? on birinci maçımızda öyle diyeyim. Hadi o zaman rekabetçi maçımızda görüşürüz. Bu. Insta bakma.
Oo net install, Chamber install.
Ice. Oo, ben burada Reyna Instalock atardım ama videoda olacağı için gösterecek göstereyim diyecektim ki adam jet'e döndüyse ben Reyna'mı gösteririm. Ama şimdi yapacak bir şey yok oynamasak da. Astra da oynarım, Reyna da oynarım.
Ben ek kalmadığım sürece full operatör oynayacağım ya. Ondan alıyorum Chamber.
Bu ne lan? Vallahi oyunda hiç görmedim o karakteri. D M haricinde.
Senin için aklıma gelmedi. Yok. Geri geldi pardon.
Skill'leri falan ne hiçbir şeyini bilmiyorum. Bu webde Sova kesin ya. Kendi kilitlediği açılsın bakalım. Kamil pompa.
Ya.
Bu ne la? Şimdi. Öyle. Bam!
Ne?
Ne oldu?
Mid var kuşlar.
Lan sen yatırdılar.
Bu takımda iki tane A F K var.
Bizim takım mı?
Nice shot lan.
Ne yapıyor lan bizim Jet? Oğlum bir daha vardı burada.
Sage bitteydi. yüz on vurdum.
Yok canım yok.
Ha,
Bu ne oğlum? Heal var mı?
Yok. Yok aman koyayım.
Ben yerim kesin mermiyi şimdi. Lan üstüne yapıştı. Benim üstüme geldi ya.
Amına kodumun evladı kafama ok attı. altmış sola.
Viper ne abi?
Ya.
Last altmış.
Mutfakta mutfakta.
otuz yedi kanka.
Bir can.
Takım troll gibi mi biraz bak şey gibi mi anlamadım.
Troll var ya. Kaç skill almamış. Ay.
Nice. Bu bizim Viper çekmedi. Neyse yapacak bir şey yok. Keşke çekmeseydim ama.
Baş sende vardı.
Yanlışlıkla sana attım.
Oyna.
Yere atacaktım. Sana geldi.
Gitti o.
Kanka adam vuruyordum ya. My bad. Ambol oldum. Allah Allah oğlum.
Chamber midi bana salsana kanka. Overplaying kanka.
O sentene ben oynayacağım. Adam flash yemeyince bana saldırdı.
Heal var mı kanka?
Bak.
Kutu üstüydü. Nasıl vurdun dayı oğlum ya. Eyvallah.
Sage de burada.
Nice shot. Nice shot size. Aa, silah alacağım diye ölüyordum yine.
Arka yok kanka.
Vurdum vurdum.
Canım hemen bitiyor ya.
C T.
Nereye oynuyoruz?
Oynuyoruz ya.
Sky sesi bana bayağı az geliyor.
Buraya kadar aldım.
Şuradan bakıyor olabilir ya.
backside.
Yavaşlatın istersen.
Mid'de iki var.
Viper sızmaya çalışıyor.
Baba adamlarda Sage var. Tipi kapatmıyorlar ya.
Öyle.
Viper sızdı kanka.
Viper.
Sola biraz low. İki var burası. Oğlum ne ara geldi bu?
Şimdi onu.
Of! Vay kuracağım diyor diyorum ya.
Taş yok mu lan? Gösterim işte. Şimdi deme. Öldü öldü o. Tamam. Bir Heaven, bir City.
Suyu Chamber. Aim koy.
Şimdi vardı. <laughs>
Sıkıntı, sıkıntıya sokma bizi.
Edison birader. Ama niye ses gelmiyor? Nerede?
Var var.
Sova backside.
On attı.
Açsana bu. Çıksana da kanka.
Nice lan.
Mid duydum lan sanki.
Mutfakta. Mutfakta şey.
City sızdım kanka ben. Hiç göstermesene mutfağı.
Artık artık.
Neyse.
Bir kere sıktım yok yukarıdan.
Ama bana ilk elimi aldım. Efendim? Vallahi monitörü kıracağım şimdi ama.
Bir de önden çok hızlı oynuyorum ya. Ondan öyle
Oğlum yediğim vuruşlara baksana.
Evet. Garip vuruşlar yiyorum da. Hoplayayım bari oğlum. Yani bu ne yapayım ki?
Lan nasıl yemedi o kür?
Kere kimse göstermiyor ya.
Last Kitchen galiba. Nasıl değil mi? Hayır.
Aa, koşuyorlar galiba ya.
Var oynuyor.
Burayı mı kanatmışım?
Ananı.
İki kişi geldi. Bu defa ölmeyeceğim daha. Biri şurada bir yerde.
Yukarı çıktı galiba.
Kule. Yok.
Var atmış.
Sağ alta bakıyorum ben.
Şuraya yakın, yakın sol.
Oğlum mermi bir türlü geçmedi ya.
Neyin de
Bir, bir tane kule var.
Böyle atlamış.
Last Kitchen.
otuz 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 vurdum. My bad. Nice shot.
Yani Şerif mi vardı?
Ghost var. İleride solda bak. Solda solda.
Ben biliyorum. Şurada Şerif baktım.
Bak toparladık gibi.
Karşıda bir yön Şerif gördüm bir ama.
Aha! Altı vurdum maçta F F, elinize sağlık. Altı vurdum maçta F F verdiler. Bravo.
Viper.
Oğlum dur lan dur. Ne oluyor dostum? Rezalet oynadığım maça bak. Son iki roundda sadece adam vurdum. Son iki roundda. on dokuz verdi. Atlattı beni. Bravo. Gerçekten bravo. Yani bu kadar kötü nasıl oynayabilirim deseydim anca böyle olurdu. Şaka gibi ya. Nerede o zaman çizelgesi? Adam vurduğum roundları gösteriyor muydu burada? Vallahi sadece son iki round adam vurmuşum. Bu ne oğlum? Tabii. Vay anasını be birader. Evet arkadaşlar gördünüz. Bakın şöyle göstereyim. Ben maçtan önce tek başıma bakın. Bakın bugün on dört Ekim. Sol üstte bakın.
Ee, sol üst kamerada gözüküyor olması lazım. Burada da on dört Ekim bakın. D M'de birinci oldum bakın. Fena oynadım. D M'de çok iyi oynadım. Bakın on iki Ekim. Yani bugün az önce bak on dört Ekim. D M, D M'den sonraki birinci oldum, D M'den sonraki maça bakın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maçta oynamadım <laughs> herhalde. Psikolojik midir nedir bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok Valorant ile ilgili içerikler istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Valorant ile ilgili içerik fikirleriniz varsa yorumlarda mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyecektim ki bir de kanalıma abone olsanız çok az kaldı. Büyümemize kaldı. <laughs> Büyütmeye çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu.